Belli oluyor burada. Isırılmışsın.
Ha, komutanım hayır, o ısırık değil. Morarma sadece yani.
Tabii efendim.
Zombi ısırıkları yani.
Seni iyileştirmek için laboratuvara götürmemiz lazım.
Ay, laboratuvarda bunun bir çözümü yok ki.
Ne varsa.
Tamam komutanım, gidelim ama bence şimdiden orası bile ele geçirelim.
Bunu nereden biliyorsun?
Biliyorum. Şu sağlık medikerini yapsak şimdilik idare edebilirim.
Ya da kolunu kesebiliriz.
Hayır, hayır, hayır.
O zaman tedavi edebiliriz.
Hayır. Komutanım burası neresi böyle?
Burası uluslararası bir yer işte. Burada tedavi bulabiliriz. Geç şuraya.
Tabii efendim.
Bu kesin tedavidir.
Tamamdır.
Evet.
Daha iyi komutanım, bu daha çok... Aa! Komutanım hayır, yapmayın. Komutanım.
Hayır, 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 iyileşeceksin ya, merak etme, iyileşeceksin.
Tabii efendim.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır, iyileşeceksin, iyileşeceksin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Hayır, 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 hayır. Aa! Aa!
Tamam, başarıyla iyileştirildi.